Şimdi tabii hemen faiz kararı öncesinde beklentileri yorumlamak üzere bir de değerli konuğumuz olacak. Doktor Tuğberk Çitilci, GCM Yatırım Araştırma Müdürü karşımızda olacak. Merhabalar Sayın Çitilci.
Merhaba, sağlıklı günler dilerim.
Çok teşekkürler. Şimdi öncelikle isterseniz faiz kararı ile ilgili beklentinizle başlayalım.
Evet.
Çünkü faiz kararı ile ilgili çok çeşitli senaryolar konuşuluyor. Aslında belki de bu kadar çok senaryonun konuşulduğu nadir toplantılardan bir tanesine tanıklık edeceğiz. Sizin beklentileriniz ne yönde olacak onu sorayım. Tabii Para Politikası Kurulu metninde, karar metninde özellikle hangi mesajların çıkması bekleniyor? Para politikasında bir sadeleşme olabilir mi? Bu konuda görüşlerinizi rica ederim.
Kurum olarak beklentimiz 200 baz puanlık faiz artışı, ölçülü enflasyona paralel bir aksiyon gelmesi beklenebilir. Piyasanın genel eğiliminde 475 baz puan ortalama ve bunun da üzerinde 700 baz puana kadar gelebilecek artış beklentileri bulunuyor. Bu noktada tabii faiz belli bir noktada artarken geç likidite penceresinde de yukarı yönlü hamleler alabilir veyahut da faiz artışı biraz beklentinin altında kalabilir. Geç likidite penceresindeki yukarı yönlü hareket daha fazla olabilir. Dolayısıyla karar öncesi piyasanın kafası oldukça karışık. Bir etapta sadeleştirme konusunda Erdem Başçı'dan beri devam eden bu koridor uygulamasının kaldırılabileceği ve fonlamanın tek bir faiz oranı, yani 10.25'teki olan tabela politika faizinin olabileceğine ilişkin bir beklenti var. Açıklama metninde ise bu parasal sıkılaştırma döneminin ne kadar süreceği ve hangi şartlara bağlı olarak devam edeceğinin detaylarını arayacağız. Çünkü Merkez Bankası'nın geçmiş dönemde yeterli faiz hamlesini yapmamasından kaynaklı olarak bu toplantıda aşırı yüksek bir faiz artışı bekleniyor. Fakat bu dönemde de pandemi süreciyle beraber Merkez Bankası'nın sert bir faiz artışına gitmesi ve pandemi döneminin olası sürmesi senaryosunda bu faiz arttırımının da belli bir dinamiklerde hızlı bir şekilde geri alınması da devreye alabilir. Çünkü okulların, kreşlerin kapanması, eğitim sektöründe ulaştırma, yeme içme ve diğer bunların çarpan etkileri dikkate alındığı zaman da pandeminin etkilerini Merkez Bankası aksiyonları üzerinde daha etkili görüyor olabiliriz.
Şimdi tabii pek çok merak edilen konu var. Hepsini sormaya çalışacağım ama izleyicilerimizin özellikle merak ettiği konulardan bir tanesi kredi faizlerine nasıl bir yansıma olabileceği yönünde. Kısa vadede faizlere nasıl yansıyacağı, uzun vadeli faizlere nasıl yansıyacağı farklı farklı senaryolar üzerinde biz de yorumları almaya çalışıyoruz. Siz neler düşünüyorsunuz? Kredi faizlerinde evet ilk etapta bir artış söz konusu olabilir ama orta ve uzun vadede nasıl bir senaryo ortaya çıkabilir?
Zaten Ekim ayı toplantısında Merkez Bankası pas geçtiği dönemde tüketici kredisi, daha doğrusu kredi faizlerinde yukarı yönlü bir hareket vardı. Ortalama olarak puanlamanıza bağlı olarak tüketici kredisinde aylık %1.90 ile 2.10 arasında bir faiz alıyorsunuz. Bunu yıllık ve basitten bileşiğe koyduğunuz zaman da politika faizini veyahut da ağırlıklı ortalama fonlama maliyetinin oldukça üzerinde bir fiyatlama var. Şu anda da Merkez Bankası faizi arttırdığı zaman da bu kısa dönemli faizlere algı olarak negatif yönde yansıyacak. Ama Merkez Bankası piyasanın beklediği şekilde 475 baz puan ve üzerinde faiz artışı yaparsa, koridorda sadeleştirme, yani tamamen devreden çıkartıp ve açıklamalarda da pandemi süreciyle eşgüdümlü olarak parasal sıkılaştırmayı söylüyor, devam ettirebiliriz söylemi uzun dönemli faizler, yani ülkenin risk primine denk gelebilecek algıda bir aşağı yönlü harekete neden olabilir. Çünkü 5 yıllık CDS 400 seviyesi altında kalmak için bir çaba harcıyor faiz kararı öncesinde. Dolayısıyla bu karara karşı piyasa nasıl ikna olacak? İkna olduktan sonra da bu hikayeyi ne kadar satın alıyor, bunu fiyatlamalardan görüyor olacağız.
Peki şimdi tabii hala hazırda biz biliyoruz ki fonlama maliyeti zaten şu anda politika faizinin oldukça üzerinde.
Evet.
Eğer eşitleme durumu söz konusu olursa, yani piyasa beklentilerine paralel olarak eğer 475 baz puanlık bir artırıma gidilirse ama önümüzdeki döneme ilişkinde, yani özellikle Aralık ayı, yani tek toplantı kaldı artık bu yıl kapanmadan önce, o son toplantıya ilişkinde bir faiz arttırım mesajı verirse, bu durumda para piyasaları açısından ve tabii sermaye piyasaları açısından nasıl bir görüntüye kavuşuruz gün içinde?
Bahsettiğiniz olabilecek en iyimser senaryo, Borsa İstanbul'da 1300'ün üzerinde o tekrar 1350 seviyesine doğru yukarı yönlü bir hareket potansiyeli, özellikle bankacılık hisse senetleri önderliğinde. Döviz kurunda 7,5 psikolojik seviyesine ilk etapta çekilme ve hatta aşağısındaki fiyatlamalar ön plana çıkar. Ülke risk primi 400 seviyesi altında kalıcı olmaya devam eder. Lokal tahvillerde 2 ve 10 yıllık tahvil faizlerinde aşağı yönlü hareket olur. Bunların da bütün nedeni Merkez Bankası piyasanın önüne geçiyor. Bundan sonra Merkez Bankası'ndan şeffaf, öngörülebilir sinyal politikası göreceğiz ve sonraki adımları da atabilir. Ama yine burada şunu dipnot olarak belirtmek istiyorum. Pandemi sürecine ilişkin inanılmaz bir belirsizlik var. Bu da Merkez Bankası'nın para politikasını Aralık ve özellikle 2021'in ilk çeyreğindeki aksiyonlarında ciddi şekilde etkileyecektir.
Doğru. Şimdi 2018 kur krizinden sonra Eylül ayında 625 baz puanlık bir arttırıma gitmişti Merkez Bankası. Bir şok faiz arttırımıydı o. Tabii o faiz arttırımında beklentiler bu düzeyde olacağına işaret etmiyordu. Şimdi buna benzer bir senaryo söz konusu olabilir mi sizce?
Evet.
Ne kadar olasılık veriyorsunuz?
Şimdi 2018'deki dönem farklı bir unsurdu. Çünkü bir kur atağı yaşanmıştı ve piyasa katılımcıları tarafında da bir acil toplantı veyahut da bu kadar sert bir faiz artışı beklenmiyor. Ama bu seferki hareket açıkçası biraz göstere göstere geldi. Zamanında alınmayan ölçülü faiz artışlarının ceremeleri şu anda tek bir toplantıda oldukça yüksek bir faiz artışıyla devreye giriyor. Oldu diyelim ki bu 475 baz puan ve üzerindeki faiz artışı gerçekleştiği zaman da hani dünyada bu pandemi sürecinde ECB negatif faiz, FED sıfır faiz ve diğer merkez bankaları faiz indirim politikası uygularken biz bu denli döviz kurundan kaynaklı geç kalınmış hamlelerden dolayı pandemi sürecinde en sert faiz artışını yapan ülke olarak da not edileceğiz.
Şimdi son toplantı metnine baktığım zaman orada dezenflasyonist etkinin sürecin yeniden tesis edilmesi vurgusu var. Tabii bir başkan değişikliği yaşandı ondan sonra, hani hatta yeni bir ekonomi yönetimi devreye girdi ve yeni açıklamalar ardı ardına geldi.
Evet.
Bunların da etkisini soracağım ama tabii dezenflasyona odaklanmak, enflasyonu düşürmek, tek haneye odaklanmak bugünlerde ekonomi yönetiminin de başlıca söylemleri arasında yer alıyor. Bugünkü metinde siz buna ilişkin ne bekliyorsunuz?
Açıkçası bu enflasyonda tek hane şu anda bizdeki enflasyon talep kaynaklı değil. Yani refah artışından kaynaklı değil, maliyet artışından kaynaklanıyor. Yani arz yönlü bir enflasyon sıkıntımız var. Bunun da ana girdisi döviz kuru. Döviz kurunu göreceli Türk lirasının değerlenmesi için de faiz vermeniz gerekiyor. Bunun için de Merkez Bankası'nın sert faiz artışı yapması gerekiyor. Bunun dışında olabilecek para politikası dışındaki araçlar enflasyonun tek haneye düşmesinde zayıf kalabilir. Ki bunun da referansını geçtiğimiz dönemde pandemide hiç harcama yapmadık, dışarıya çıkmadık, sokağa çıkma yasakları olmasına rağmen enflasyonda tek hane görülmedi. Aktarım mekanizmasındaki sıkıntılardan dolayı bu iş zaten tek para politikasıyla çözülmez. Mutlaka yeni başkanın geldiği maliye ekolünde mali politikaların devreye alınarak para ve maliye politikalarının eşgüdümünde enflasyon tek haneye inebilecekse inecek. Çünkü bu iş sadece Merkez Bankası'nın sert bir faiz artışı yapıp kuru baskılamasıyla tek hane enflasyon değil, topyekün olarak insanların ileriye dönük beklentilerinde, yani ürünlerine zam yapmamalarını sağlayacak sinyal etkilerinin devreye girmesi gerekiyor ki biz enflasyonda kalıcı, stabil bir geri yönlü çekilme görelim.
Doktor Tuğberk Çitilci, GCM Yatırım Araştırma Müdürü, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Merkez Bankası'nın faiz kararını beklediğimiz dakikalar azalmaya başladı. Saat 2 itibariyle biz yine yayında sizlerle faiz kararını paylaşıyor olacağız.